Onların kalpleri de sizin kalbinizde. Onların yani hanımlarının kalbi de diyor kayabilir, sizin kalbiniz de kayabilir. Onun için perde arkasından hepsi, ya hepsi sapık bunların. Bunların içinde dürüst yok yani.
Evet. Ya bu nasıl bir sahabeymiş abi? Tabii tabii. Bu sahabe değil mi? Sahabe yani.
Kendi arkadaşları, peygamberin arkadaşları bunlar.
Evet. <laughs> Kendisinden sonra hanımlarını nikahlamanız ebediyen söz konusu olamaz. Neden? Bu kadınlar niye peygamberden sonra evlenemiyorlar? Sen karışamazsın. Sen göçmüşsün, gitmişsin, ölmüşsün, toprak olmuşsun. Seni böcekler yemiş o mezarın içinde. Sana ne? Hayatı devam eden bir insan evlenir evlenmez. Seni hiç ilgilendiren bir tarafı yok bunun. Camiler falan bence komple kapatılmalı da.